İçiyordum mesela. Winston, kırmızı kutu içiyordum. Kırmızı kutu içtiğimde ben başladığımda 45 5 kuruş falanmış.
Gençler canlıdayız.
Evet.
Dikkatli konuşalım.
5 kuruş tabii. Sonra çıktı çıktı 75 kuruşa çıktı. Sonra
Kuruş. Ha.
kuruş ya tabii.
Bak bakayım kimler geliyor.
Kuruş.
1 TL yok.
Sezai abi bilir bunu.
Bir 1 lira olunca böyle bir oha.
1 lira oldu. Ne oluyor lan falan.
Sigarayı bırakacağım.
Şimdinin 100 lirası işte.
Evet.
İçinde doğdum.
Pandemi zamanında bile bizi bıraktığımızda Kazım'la, en son Kazım'dan içtim mesela ben. O zaman bile 5,5 muydu 6 mıydı Kazım?
5 lira 5.
Evet.
Winston. Öyle bir şeydi.
Ben başladığımda Camel 6 liraydı. 8 lira oldu, sonra tekrar 6 liraya düştü. O ara çok kötü olmaya başladı tadı sigaraların genel.
Kazım çevir çevir.
Şimdi 100 lira hani veriyoruz, hiç
Ay yavrum be.
Tabii canım 100 lira.
anlamı yok yani. 100 lirayla ne yapacağını da bilmiyorsun. Nerede bulacaksın 100 lirayla?
İşte yıldızı vereceğiz size. Hadi bakalım güzel çalın.
Sigara alırsın.
Sigara alırsın sadece. Mesela bak o dönemde 1 TL olduğu zaman insanlar hani şey yaptı, ne oluyor falan filan demeye başlamışlar.
Evet.
Şu an şuna 100 lira vereyim. 100 lirayla yapabilecek hiçbir şey yok.
Ya ilk 1 lira olacak diye ülke ayağa kalkmıştı. Ülke ayağa kalkmıştı. Değil mi? 80 kuruştan 75 kuruştan 1 liraya çıkacak da ayağa kalkmıştı. Günlerce haber yaptık. Günlerce. Ekmek 1 lira olacak. Ülke ayağa kalktı ayağa. İlk fiyatlar şunlar bunlar. Şimdi 20 lira falan ya yine var ya.
Benim ekmek 1 lira olacak savı Cem Uzan'dan duyduğum bir vaat olarak var sadece.
Daha düşüktür o.
1 lira değil, mazot 1 lira.
Mazot mu 1 lira olacaktı?
Mazot.
Mazot
Mazot ekmek değil.
Oha, doğru doğru.
bu ya.
Ekmek 1 lira olsa o zaman gerçekten kıyamet kopardı. 40 kuruş muydu? 25 kuruş muydu? Neydi ekmek?
Evet.
Tabii.
Tabii ya öyle bir şeydi ya.
Oha.
Belki 10 kuruştu. Bilmiyorum ki.
Doğru, mazot 1 lira
Mazot 1
Abi abi ya
olacaktı.
lira.
çok abi.
Kazım iyice kuruduğu an domatesi basacağız, tamam mı?
Evet. Ben de. Hı hı.
Onu da derken
Getir abi getir.
Aynen.
Getireyim mi?
Gerçekten.
Kurudu mu iyice?
1 lira.
Ya kurudu inan ki yapışıyor çünkü.
Ha? Tamam.
O adam nerelerde ya şimdi?
Atıyorum.
Yok.
Bak.
Fransa'da. Fransa'da yaşıyor şu an.
Fransa'da
Ne yapıyor?
At at at.
Ne iş yapıyor? Bir şey yapıyor mu?
Yani şey var abi.
şey after party geldi.
Ticaret var mı?
Kıbrıs'ta hala şirketleri var onun. Persim devam ediyor.
Çevir kazı yanmasın.
O tarz şeyleri var. Yani hala zengin o.
Hilmi Hoca.
Vardı canım onların zaten bazı
Tuz at. Biraz. Fazla da atma.
Sadece Türkiye'deki malları yapıyorlar.
Tabii canım.
Tamam mı?
Parti bitti ya.
Onu da koyamamış.
Bak bakayım.
Koydular TRT'de aldı yani.
Yok yani koyduğu demek istediğim bir rakam değildir yani.
Dağıt öyle ha.
Tuz tuz et.
Onlar
Abi havuzun
Ulan biliyorum bu işi ya.
Böyle yapsana Emir
Vallahi biliyorum bu işi ya.
şey buldular.
Reis ya.
Sim kartlar.
Aa evet iyi ya.
Vallahi biliyorum bu işi ya.
Sim kartlar.
şey o şeydir, paraydı onlar.
Ha.
Ha.
Kontek vardı evet.
Köfte mi?
Evet. Öyle değil risk o ya.
Oo.
Ya bize olmaz ya. Bizde onu yapacak el yok ya.
Tamam. Tamam.
Kıbrıs'taki mallarına bakın.
Git biraz acı at, biraz acı at.
Sadece zaten Türkiye'de bırakacağım
Ha acı o acı.
Değil değil.
Ya mesela bak şeye Sine 5'e el koydular.
Ama dikkatli ol. Ya herkes acı yiyor değil mi lan?
Acı ne yiyoruz?
Acı biber biraz azıcık.
Acı biber atıyorum.
Az bir şey, çok az.
Az bir şey tabii ki abi.
Az bir şey at.
Sine 5'e el koyduklarında hatta ben onların yayınını
O tat katar. Hilmi Hoca sendeyiz.
Kazım abi.
devam ettiğini ben yaptıydım.
Heh.
Çok attırmasan.
Ya. At,
Şeyde Broadcast diye
Tamam tamam.
at, at bir tutam daha at.
bir firma var. Bu
Bir tutam daha.
O tat katar.
hani bizim şeye cihaz kuruyorlar ya, onun gibi bir şirket.
Laçin çok seviyormuş ha.
Böyle kanallara
Ha.
Destek sağlıyor.
teknik cihaz satıyorlar.
Anladım.
Hem satıyorlar hem de şey de yapıyorlar.
Ha.
Prodüksiyon, böyle canlı yayın, şudur budur yapıyorlar. Onların şeyin İlker'in evinin orada yerleri var. Onun bahçesinde arka tarafında yer vardı.
Evet gelsin mi sıradaki?
Oradan aracı kurduk.
Hilmi Hoca o karabiber at biraz.
Yine oraya da hemen bir ana kumanda kurdular.
Hı hı.
Bodrum katına. Oradan yayını devam ediyor.
Ay maşallah, ay maşallah.
Sine 5'in içini komple boşalttılar yani. Sonra yani TMSF el koydu.
Hmm.
Geldi.
Konuşuyor sanki biliyor musun?
Ya VHS kameralar bilmem ne çoğu çalışmıyor falan. Yani el koydukları şey o.
Kazım karıştır. Kazım karıştır. Ha.
Demek istediğim bir yere el kolay kolay koyamıyorlar.
Yavrum benim be.
Koyamıyorum. Kaçırıyorlar bir şeyleri.
Ulan var ya.
Ya anasını kaçırdı yani.
Değersiz şeyler.
Hiçbir şey kalmadı.
Tabii.
Muhtemelen bina da kiradır.
Ulaş abi az önce dediğim bir daha diyeyim mi?
Ha?
Az önce dediğim bir daha diyeyim mi?
Aynen.
Kanal kapansın.
Ondan sonra orada kalan cihazlar zarar etmez.
Yok deme. <laughs> Ha Hilmi Hoca ondan bas bak, o acayip lezzet katıyor ha.
Hiçbir şey. Yani öyle sergiliyorlar. Ha bir şey lisans hakkı.
Bas bas bas
Evet.
Ya o da zaten devletin şeyi.
İlmi Reis.
Ya.
Ha.
Ona da para ödüyoruz.
Abi bu ne oldu böyle ya?
Ha. Oo, ne oldu?
Basayım mı daha?
Bu ne oldu böyle ya?
Bir tane daha basayım mı?
Oğlum bir tane daha bas bas. O güzel oluyor.
Abi kekik.
Hilmi Reis adı ne olsun bunun?
Şurada bana bak kekik vardı. Şu kekik mi lan? Şunu bir koklayın bakayım.
Kimyon var mı?
Kimyon aşağıda kaldı ya.
Kekik.
Neyse üstüne ekerim.
Kekik abi.
Kekik mi?
Kekik.
Hilmi Hoca'na ver. Hilmi Hocan ayarlasın onu.
Bas abi.
Hilmi abi güzel olur, bozma. Abart.
Of.
İsmi ne olsun bunun ya? <laughs>
Uf.
Adını sen
Ulan var ya. Hilmi Hoca var ya, biliyorum bu işi ha. Başka ne kaldı? Koymadığımız bir şey kalmasın.
Çevirsem.
Reis bütün hepsi bu tarafa gidiyor be ya. <laughs>
Bir tane daha atıyorum tamam.
Ha.
Abi ne güzel koktu maşallah ya valla.
Karıştır bol bol. Tamam.
Şunu şöyle atıyorum.
Sen aslında o mantarları da üst tarafa dizecektin. O sıcağıyla yavaş yavaş pişecek.
Kazım.
Hı.
Gözüyle bakıyor olaylara.
Söyle.
Diğer tarafı
Söyle.
Şu ızgara var ya.
kanka
Evet.
Çek bu tarafa onu. Benden tarafa çek onu.
Bunu mu?
Ha, benden tarafa çek onu. Çek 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 çek.
Tavladın mı?
Şu ızgarayı.
Oo, orada ateş var ha.
Al paylaş.
Izgarayı al.
Ne yapayım böyle dikine mi koyayım?
Ha dikle onu.
Aman aman aman.
Aa!
Hijyen tut.
Böyle mi?
<laughs> Heh.
Böyle mi?
Tadı orada.
Heh.
Bari peçeteyle sil bari.
Hı.
Yok, ateşe tut ateşe.
Ondan sonra
Mikrop ölür.
al şu mantarları diz üstüne. Diz üstüne.
Peçeteyle sileydin ya, onu sürmüyor lan.
Karıştırmayayım mı? Ne yaptın? Döktü mü?
Lan hayda.
Tamam, onu daha karıştırma. Onu daha karıştırma. Onu daha karıştırma.
Dökmedim ya, çatal düştü.
Şu mantarları şuraya dizin. Şunu yalnız şu tarafını karıştırın, yanar.
Hijyen 3-10.
Ya ondan bir şey olmaz ya.
Olmaz ya.
Yok be ya.
Zaten pişiyor hala.
Vücudun mikroba da ihtiyacı var biliyorsun.
Hilmi Hoca bak, onu alt üst yap.
Kalmaz onda.
Orası ateşte feci şekilde.
Vallahi kalmaz abi. 100 derece orası şu an. Sanki daha fazla.
Evet. Evet.
Kaç kişi izliyor abi?
O kimin şey yaptı lan onu?
20.
Ne diyorsun ya?
He.
Önce onu közde tutmak lazım.
Yazan var mı? Değişko.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Likya.
Ne diyorlar? Bakalım.
Likya'da mı yayın yapıyor?
Geliyoruz diyorlar.
Gelsinler.
Gel gel.
Bütün Ümraniye buraya gelecekmiş.
Öf.
Gelsin.
Burada mı yiyelim, aşağıda mı?
Ya.
Abi bence burada yiyelim ya. Güneşin öldürücülüğü gitti.
Güneş gitti zaten ya, aynen.
Ne diyorsunuz?
Gitti ya güneş.
Akşam güneşi.
Bence burada.
O zaman burada. Kararı.
O zaman Laçin sen buraya gel.
Evet.
Telefonu bırak.
Değişko. Bu hazır.
Evet, o hazır.
Bence de hazır.
Ben
Biraz mantarı biraz da ortaya doğru çekeriz.
Buradaki sen çekim yapacaksın.
Laçin sen şu yayını devam ettir. Ben bardak tabak ne varsa kapıp geleyim. Tamam mı?
Emre sen de yardım et yavrum.
Al şunu.
Aa, evet.
Çok güzel. Al bunu.
Önemli.
Gel gidelim mi? Ya.
Bu benim kovam mı?
Telefonu bırak. Böyle. Aa, bu açıda devam et.
Ne gelecek senin kovan abi?
Tamam mı? O aşağı gitti. Vallahi bir kişi benimle gelse iyi olur.
Ver onu. Ver.
İşte ikimiz de geliyor.
Öyle mi?
Geliyorsun. Ha. Sen ver bana.
Tamam.
Ne?
Al abi bunu sen.
Başka? Ver.
Bunlar burada kalacak.
Tamam.
Tamam.
Bu işi bizden daha iyi yapan yok.
Yok, aynen.
Hilmi sen onu sürekli çevir.
Varsa gelsin.
İşini eline bırakacaksın abi.
Varsa gelsin yapsın.
Tabii. Bak. Bak. Herkes kendi işini yapsın abi. Ateş yetmez diyorduk. Bak nasıl yetti.
Ateş yeter ya. Hatta son olarak en son şey bile atabiliriz. Patates daha atabiliriz.
Attı attı, patates attı ya.
Tekrar attı mı?
Ha.
Takviye. Takviye attı mı?
Takviye atmadı.
Bence takviye atalım ya.
Semaver gibi oldu ya. Yeter yeter ya, bence yeter.
Hayır, karıştırmamız lazım.
Ha.
Yanar çünkü. Kazım sen aşağıdan ya takviye getir gel ya ben getireyim geleyim.
Tamam. Ne takviye? Sen git getir gel.
Şey ya, patates. Şunu karıştırman lazım ama. Onu bırak sen, o kendi kendine olur. Şu tarafı özellikle karıştırman lazım.
Tamam.
Şu tarafı özellikle.
Evet abi, izleyiciler için şu an yapılması gereken püf noktaları belirtebilir misin?
Öyle sakince kavurman lazım ki bunu. İncitmeyeceksin. Eti incitmeyeceksin. Artı birisi pişmeden diğerini koymayacaksın.
Hı hı.
Şu anda hepsi inan ki öyle dans ediyor ki birbiriyle.
Öyle demesin diye ben kendisi
Bütün sebzeler, et bir olmuş şu anda.
Sadece izlemesi bile bir görsel şölen.
Evet. Vallahi gerçekten.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Evet. Hilmi Bey, size bırakıyorum.
Alayım.
Buyurun.
Bu şurada bir dursun.
Buyurun.
Şunu şöyle alacağız, tamam mı?
Evet reis.
Hilmi Hoca, biraz bize müsaade eder misin?
Efendim? Bir dakika, ben şöyle geçeyim o zaman.
Öyle geçme, bu tarafa geç.
Tamam.
Ulaş Bey. Buraya bir şey koymak gerekmiyor mu? Yanmasın altı.
Yok yok dur. Onunla oraya bir şey koymayacağız aslında.
Mangalı yapacak.
Birazcık şöyle yapalım.
Allah Allah. Ha. Evet.
Kazım, şu laçinin arkasındaki çiçeği ver bana.
Evet. Hemen veriyorum. Atatürk çiçeğiydi değil mi bu?
Heh, evet ya, kurudu ya anasını satayım.
Reis böyle de güzel gözüküyor ya. Evet, değil mi reis bu?
Kazım, bir de oradan
Işıklandırsın.
Bonsai'ye benziyor. <laughs> Ne vereyim, sandalyeleri mi?
Kazım sandalyeleri bir dağıtıver.
Hemen.
Sezai abi, şu patlıcanı sen de ver bize.
Ne vereyim abime?
İki yarım dışarıya ver.
Şu ortaya koy patlıcanı.
Hala açılın ben sokayım onu. Hop.
Tuzluğu da oraya koy ver. O pilavı getir abi, şuraya koyalım. Pilavı getir. Lan pilava kaşık getirdik ya. Neyse şunu da alır.
Var var var. Tahta kaşık var.
Ha var mı?
Tamam.
Kazım ver bana bir tane.
Reis bu. Tamam Laçin'im. Serbest.
Tamam.
Sezai abi tabakları da getiriversene zahmet.
Tabakları getirin, hemen doldurayım ben.
Bardak yeterli mi ya?
5 6 mı?
Yeter herhalde.
4, 6.
Ben de elimi yıkayayım ya.
Şimdi Emre, bunu ne yapacağız biliyor musun? Bak bunu buraya koyup bardaklara dağıtacağız. Tabaklara dağıtacağız, tamam mı?
Tabakları verin, ben doldurayım.
Sen onu oraya niye yaklaştırdın ki? Beri çeksen öbür tarafına bir kişi daha oturur.
Uzaklaştırırız. Şöyle.
Hem orası sıcak olur.
Emre sen
Burada yerim.
bütün hepsine şey koy. Bütün tabaklara birer birer.
Ha.
Dolduruyorum tabaklara.
Sen onu doldur İlmi.
Birer önce bir vereyim şöyle, sonra takviye yaparız.
Emre sen patlıcan kebabından doldur.
Yok bu, aslında bu versin, sen öyle yapacaksın.
Heh.
Hah.
Şöyle abi gösterelim kameramıza.
Sen oğlum dur dur lan. Şuna göre koy.
Pilav da koyacağım.
Şuna göre koy. Al. Emre bu patlıcanlara göre koy.
Pilav da alacak abi.
Pilav olmaz ya. Nasıl olacak pilav?
Yanına ya da üstüne bir yere
Olur lan, niye olmasın?
Ustam neler hazırladın bize?
Ben de bir tane koyuyorum. Bir kaşık koyacağım.
Evet, bugünkü menümüzde
Kaç etti?
patlıcan ezme, yanında böyle kuzu kavurma.
Oh maşallah. Şifa şifa.
Vallahi şifa. Yanına da pilav.
Kazım ekmekleri parçala.
Evet. Nerede?
Al bir tane hazırlanmış tabak. Hilmi Hoca ver bana.
Ulaş abi afiyet olsun.
Oo.
İyi yayınlar yorumları geliyor. İzleyicilerimiz için bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
İzleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar kalp bırakalım, abone olmayı unutmayalım.
İzleyici zaten abone olmuştur herhalde.
Bir gün
Al abi.
Bir şey daha var ya. Şöyle.
izleyicilerle de bir mangal etkinliği yapıyor muyuz?
Abi oğlum.
Heh, onu diyecektim ben.
Bir buluşma etkinliği.
Şanslı izleyicilerimizi buraya davet edeceğiz.
Çekilişle belirlenecek 3 kişi.
Bunları şu tarafa topluyorum artık.
Onu evet ya sağa doğru yasla.
Ekmek arası kazanacak.
Vay.
Oğlum bu Mehmet nerede kaldı ya? Bu çocuğu da aramamız lazım.
Aramadın mı sen onu?
Aradım.
Mehmet Özcan bizi izliyorsan gel hemen.
Evet abi. İşi vardı ya. Bakayım bu Mehmet Özcan dublajcı ha.
Tamam.
Ve senin var mı koltuğun? Yok.